Herkese merhabalar. Bugün meşhur çoban matına karşı nasıl savunma yapmalıyız? Nasıl çoban matı yapmaya çalışan kişiye karşı avantaj elde ederiz? Bunu konuşacağız. Şimdi çoban matı ile ilgili çok detaylı bilgiler var. Çok uzun bilgiler var. Ben temel seviyede sadece bir tane bilgiyi verip onun içindeki fikirleri öğrenmenizi sağlamaya çalışacağım. Çünkü çok fazla detay var. Yani bir saatlik video bile çekilebilir. Hemen başlayalım. Çoban matındaki temel fikir arkadaşlar, rakip tahtadaki en zayıf piyona, yani şahın koruduğu piyona ikili saldırı yapıp buradan mat yapmaya çalışıyor. Yani bu işaretlemiş olduğum kırmızıyla olan piyona dikkat edeceğiz. Buraya saldırı varsa anlayın ki rakip sizi çoban matı yapmaya çalışıyor. Ve ikinci hamlede vezir hamlesiyle ilk saldırısını gerçekleştiriyor. Şimdi ilk saldırıda sorun yok. Çünkü şah koruduğu için savunma yapabiliyoruz. Ama daha sonrasında rakip filini de gelerek ikinci saldırıyla buradan mat tehdidi oluşturacak. Bu vezir buraya geldiğinde hem buraya saldırıyor hem de bu boştaki piyonumuza saldırıyor. O yüzden önce bu piyonu korumamız gerekiyor. Bu piyonu korumak için iki tane yöntem var. Bir, piyonu ilerletmek. İkinci yöntem de atı çıkmak. Atı çıkmak daha iyi. Piyonu çıkmak da fena değil ama atı çıktığınızda ilerleyen dönemlerde rakibe baskı kurabiliyorsunuz. O yüzden atı çıkma varyantına beraber bakacağız. Evet, rakip artık ne yapamıyor? Bu piyonu alamıyor. Aldığı anda at alıyor. Evet, rakip hemen taktiğini uyguluyor. Görmüş olduğunuz gibi ikili saldırdı. Buradan mat istiyor. Şimdi burada bloke etmek dediğimiz bir yöntem var. Yani bize saldıran iki taş var. Birinin yolunu kapatırsak böylece saldırıyı ikiden bire düşürmüş oluruz. Ve hem de karşı atağa geçmiş oluyoruz. O yüzden burada en iyi hamle olarak G üç hamlesini söylüyoruz arkadaşlar. Vezire saldırdık. Vezir artık kaçmak zorunda. Fil tek başına buradan mat hamlesini gerçekleştiremeyecek. Ama beyazlar diyor ki ben bu zayıf piyona saldırmaya devam edeceğim ve buradan mat yapmak istiyorum diyor. Ve vezirini buraya geliyor. Vezirini buraya geldiği anda yine ikili saldırıyor. Eğer dalgınlığınıza gelip bu saldırıyı fark etmezseniz yine mat oluyorsunuz. O yüzden burada da yine yapacağımız en iyi hamle hatta bu sefer vezirin önünü kesmek. Burada vezir gelip bizim atımızı alamıyor arkadaşlar. Çünkü vezir koruyor. O yüzden yine ikinci bir blokaj yaptık. İkinci bir blok etme yöntemini kullandık. Rakibimiz şimdi pes etmiyor arkadaşlar. Diyor ki ben buradan bir kazanç elde edeceğim diyor ve üçüncü kere vezirini oynuyor ve buradaki piyona saldırıyor. İşte bu piyona saldırdığı anda artık bizim için Karşı tarafa saldırı fırsatı doğuyor ve biz de rakibe at hamlemize cevap veriyoruz. Bu at hamlesi ne işe yarıyor? Bunu detaylı olarak inceleyelim. Buradan çatal tehdidi var. Eğer vezir olmazsa burada vezire saldırıyoruz. O yüzden atı doğru yerde doğru zamanda merkeze gelmiş durumdayız. Rakip diyor ki bana piyonu verdin hemen alayım diyor. Biz şahımızı kaçıyoruz. Ama rakip bu piyonu alırken atın veziri tehdit ettiğini unuttu arkadaşlar. Ve bu noktada aynı zamanda şah da file saldırıyor. Rakip bu tehdidini devam ettirmek için vezirini buraya yerleştiriyor. Vezirini buraya yerleştirdiği anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fili korumaya çalışıyor, devam ediyor. Bizim burada güzel bir atağımız var. Piyon hamlesiyle atımız piyonu koruyor ve veziri arkadaşlar savunmadan uzaklaştırıyoruz. Buna uzaklaştırma yöntemi diyoruz. Vezir artık ne yapamıyor? Fili savunamıyor. Burada genelde rakipleriniz şah çekecektir. Şah çektiği anda biz de filimizi aldıktan sonra arkadaşlar burada avantajı elde etmiş oluyoruz. Eğer rakip burada örneğin vezirini buraya kaçarsa buradan çatal tehlikesi devam ediyor. Vezirini kaçmayıp atını oynarsa yine çatal tehlikesi devam ediyor. Vezirini örneğin nereye gitsin arkadaşlar? Mesela buraya giderse de bu sefer diğer atımızla baskı arttırarak yine buradan atağa devam ediyoruz. Buradan da güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. O zaman kısaca hemen bakalım hamlelerimiz neler? Evet, rakip oynadı. Veziri geldi ve bu piyona saldırıyor. Eğer ki burada hamleyi karıştırıp ezbere bu atınızı oynarsanız veya bu piyonunuzu oynarsanız sorun çıkıyor arkadaşlar. Mesela bu piyon oynarsak görmüş olduğunuz gibi şah çekiyor ve buradan kaleyi kaybediyoruz. Bir anda altı puan kaybettik. O yüzden bunu yapmayın sakın. Eğer e, burada atınızı ezber oynarsanız o zaman da bizi aldığında bir piyon kaybetmiş oluyoruz. Bu da bizim için başlangıç için çok tavsiye ettiğimiz bir durum değil. O yüzden çoban matına karşı biz arkadaşlar önce bu piyonu koruyacağız. Rakip atağa devam ederse vezire saldıracağız. Kaçarsa atla bloke edeceğiz. Eğer ki baskıya devam ederse şimdi biz atımızı merkeze gelip buradan çatal tehlikesiyle rakibe saldırıda bulunuyoruz. Alırsa şahımızı çıkıyoruz. Mesela buraya giderse vezir hemen ne yapıyoruz? Fili atıyoruz. Diyeceksiniz ki öğretmenim rok atamıyorum, ne olacak? Artık yapay rok yapacağız arkadaşlar. Filimizle oyuna gireceğiz. Sonrasında kalemizle oyuna girdikten sonra yapay rokumuzu yapabiliyoruz. Ee, doğru hamleleri seçerek yapay roku tamamlayabiliriz. Böylece avantajı elde ettik. Rakip sadece bakmış olduğunuzda e, vezirin oyuna girdi. Biz atımızı Atımız oyuna girdik. Filimiz de oyuna girmeye çok hazır ve e, o yüzden gelişim olarak da biz rakibe göre daha iyi durumdayız. O yüzden bundan sonrası oyunu bizim için kazanmak için kolay olacak. Peki diğer çoban matına bakalım. Eğer rakibimiz bu şekilde oynarsa ne yapacağız? Yine buraya saldırıyor. Yine atımızı çıkabiliriz. Yine tek düze düşünelim. E, kafamız karışmasın. Daha sonrasında buraya ikili saldırı olduğunu düşünürsek artık mesela diğer atınızı da oynayabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Eski sistemde oynamak istiyorsanız biraz önceki sistemdeki gibi e, ne yapabiliriz başka? Düşünelim. Piyonu sürmek iyi değil. Burada atın doğal gelişim karesini engelliyoruz. Vezirimizi gelebiliriz. Takas değişimde bulunabiliriz. Biz alırsa biz de onu alırız. Böylece iki atımız da oyuna girmiş oluruz. Rakipten önce pozisyon almış oluruz. Yine merkeze gelebiliriz ve buradan çatal tehlikesi olduğu için atımız güzel bir kare yerleşmiş oluyor. Daha sonrasında fillerimiz oyuna girip rok hamlemizle oyunu tamamlayabiliriz. Evet, çoban matına karşı çözüm bu şekilde. O yüzden acele etmeyeceğiz ve oyundaki zayıf piyonun bu olduğunu unutmadan, rakibin de daha sonrasında bu fille tekrar saldırıya geleceğini unutmadan hamlelerimizi yapacağız. Başka devam yolları da var arkadaşlar ama onlar biraz daha uzun ve karışık. Ee, sadece mata karşı nasıl en iyi savunma yapılır bunu görmeniz bizim için yeterli. Ee, diyeceksiniz ki bu piyonu sürdüğümüzde buralarda zayıflık yok mu? Bu zayıflığı genelde de bu filimizi buradan geliştirerek e, ve rokumuzu atarak da tamamlıyoruz. Örneğin hemen onu da gösterelim. Oynadık. Oynadı ve rokumuzu atarak bu şekilde bir düzenle e, rahat bir şekilde oyunumuzu devam ettirebiliriz. Evet arkadaşlar, çoban matına karşı nasıl çözüm üretiriz? Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.